Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste ne yapacağız aslında? Bir önceki derste neyi ifade etmiştik? Swap elementlerinin aslında fonksiyonların çağrımıyla birlikte iteratörlerle nasıl kullanılacağını gösterdik. Şimdi bu derste gidelim. Namespace std'mizi yine ekleyelim. Int main'imizi koyalım. Koyduktan sonra return 0 diyorum. Gidelim artık ne yapalım? Bunu bir de container'larla yapalım. Aslında bu elementlerin içerisinde. <clears throat> Randomize'ımı yine buraya koyuyorum. Vektör türünden integer değerimle ivec1 ve vektör türünden integer değerimle ivec2'yi veriyorum. Cfill fonksiyonlarımı buraya artık hazır olarak yazıyorum arkadaşlar. 0.0, 10.0. Bunu da bakın 0.0 ve 10.0 yazmamın amacı aslında hem double'da hem float'ta geçerli olsun diye yapıyorum arkadaşlar. Eğer siz buraya 0 ile 10 arasında yaparsanız type deduction'dan aslında her şeyi integer olarak alıyor. O yüzden bunların hepsini gidin double veya float yapın. Ya da bunları cast edin. Bu ikisinden birini yapın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın. Bunları verdikten sonra cDisplay fonksiyonlarımı yazdırayım. Ivec1 şöyle geleyim. Cdisplay'in içerisinde ivec2 değerimi yazdırayım. Hatta direkt şunu yukarıdan alalım. Bir daha uğraşmayalım bununla. Çalıştırıyorum. Yine bana aslında 5 tane rastgele değer üretecek arkadaşlar. Şimdi bakın, bizim ifadelerimizin içerisinde swap vector elements diye bir fonksiyon yazacağım. Bu fonksiyon benim neyim olacak? Hatta con diyeyim buna. Bu container değeri alacak. Ne ile ilgili? Ivec 1 ve ivec 2 olarak bunu alacak. Ve ben bunu yaptıktan sonra swapped işleminin içerisinde bakın ne yapacağım? Swapped general structures are written diyorum. Bunu dedikten sonra ne yapacağım? Bu elementlerin hepsini aslında yazdıracağım tekrardan. Onları da copy paste yapıyorum bakın şuradan. Hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi utility class'ıma tekrardan geri geliyorum bakın. Bunun içerisine geldikten sonra şöyle geleyim. Bunların container'larını yazacağım için arkadaşlar aslında ne yapayım? Bir tane template yapısı oluşturayım. Template class gcon1 class gcon2 olsun. Bu neden yapıyorum? Hem list hem vektörde aslında bu işleyebilsin. Ya da farklı iki tür arasında biz bunu yapabilelim. Void swap vector element con yazıyorum. Ki bunun ismi böyleydi, değil mi? Evet, böyleydi. Şöyle cmin'e geçtik yanlışlıkla. Bütün fonksiyonların hepsini açtık. <clears throat> Şöyle. Ve buraya geliyorum. Gcon1 reference türünden bir con1 ve gcon2 reference türünden bir con2 değerini burada alıyorum.
Şimdi bakın, ben bunu burada gerçekleştireceksem auto ile aslında iter 1 eşittir con 1 begin'e bunu alabilirim. Auto'nun türünden yine iter 2 eşittir con 2 begin değerini buraya alabilirim. Ve iteratörlerimi aslında burada kullanabilirim. Auto'nun türünde default variable ifadesini yine buraya koyuyorum. Yıldız iter 1 eksi yıldız iter 2 değil iter 1 değerini buraya koyuyorum. Şimdi bakın, normal durumda benim ne yapmam gerekiyor? <clears throat> Bu işlemlerin aslında swap işlemlerini gerçekleştirmem gerekiyor. Zaten ben bunları iteratöre atadığım için arkadaşlar ve initial değerini verdiğim için şu tarafa bir şey yazmıyorum for'da. Ama bu tarafta iter 1 eşit değilse con 1 end'e ve iter 2 eşit değilse con 2 end'e ifadesini koyuyorum. Iter 1 artı artı, iter 2 artı artı diyorum her döngüde. Ve bunları yaptıktan sonra bakın, default variable'ımı burada tanımladığım için bakın yıldız iter 1 ifademi buraya veriyorum. Yıldız iter 1'e, yıldız iter 2'ye atıyorum. Yıldız iter 2'ye de default variable'ımı atıyorum. <clears throat> İşlemimi aslında bu şekilde gerçekleştirebilirim bakın. Bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın 82880, 82880 ve diğeri de tamamen birebir swap olmuş. Şimdi bakın, ben bunu bu şekilde yapabilirim. Ya da bakın bunun versiyonlarını yazacağım. Varyasyonlarını yazacağım aslında. Buraya gidebilirim. Ne yapabilirim? Swap'in direkt değerini çağırabilirim. Şöyle. Yıldız iter 1, yıldız iter 2 ifadesini buraya koyabilirim. Bu çalışır mı arkadaşlar? Tekrardan çalıştırıyorum bakın. Çalıştırdığımda 8 1 1 1 5, 8 1 1 8 5 değerini burada veriyor. Ya da arkadaşlar bakın ne yapabilirim burada? Bu da bir varyasyon olsun. Şunu tekrardan alıyorum bakın. Şu döngümün içerisinde. Gidebilirim. Bu swap'in içerisinde bakın. Ben buna sadece iterleri verebilirim. Ama bu sefer ne yapmam lazım? Pointer değerimi elde etmem lazım. Swap pointer'ı burada kullanmam gerekiyor. Swap pointer'ın içerisine bakın 82782 82782 değerini burada şu an detaylı bir şekilde alıyorum. Şimdi bakın, bunu ben bir kez daha değiştirmek istersem pointer 2'ye atayabilirim ben bunu ya da başka bir şey de yapabilirim. Ama bu sefer for döngüsünün içerisinde bir şeyleri değiştirelim. Bakın şöyle geliyorum. Bunu da yorum satırına alıyorum. Şunu tekrardan kopyalıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, bu iter 1 artı iter 2 2'yi buradan sileyim. Sildikten sonra bakın ben bunların içine artı artı yapsam sizce bunu swap eder mi? Hem bakın iter 1 iter 2'nin değerini artırıyorum hem de swap pointer'ı burada kullanmış oluyorum.
Tekrardan çalıştırıyorum. Çalıştığımda 80664 80664 değerini veriyor. Gerçekten bu döngünün de hepsini işletiyor. Peki arkadaşlar, ben gidiyorum şimdi. Bir kez daha değiştiriyorum bakın bunu. Şu döngümü alıyorum. Aldıktan sonra şu swap pointer'ı ben arkadaşlar buraya koyabilir miyim? Şu şekilde. Bir fonksiyon çağrısı yapabilir miyim bundan? Bakın hem iterleri arttırıyorum hem swap pointer'ımı aslında burada çalıştırıyorum. Şimdi bakın çalıştırıyorum bunu. Çalıştırdığımda arkadaşlar bakın 85015 85015 değerini bakın burada detaylı bir şekilde aslında elde etmiş oluyor. Yani ben aslında burada bunların değerlerini elde edebiliyorum arkadaşlar. Kontrol değerlerini de elde edebilirim. Bu con'un içerisinde verilen ifadelerle birlikte aslında bunların fonksiyonel ifadelerini burada çalıştırıp bunların atamalarını da yapabilirim. Hatırlarsanız bakın ne yapıyorduk biz? Bir for döngüsünün içerisinde bu ifadelerin hepsini elde edebiliyorsak bakın bu iter 1 1, iter 2 2 değerlerini de aslında parçalayabiliyorduk. Bakın bunları niçin yapıyorum? Sadece ve sadece hatırlamanız için. Bir for döngüsünü size adam gelir bu şekilde verir. Verdikten sonra sizin bilginizi sınar arkadaşlar. Ben bunların artı artısını burada silip bakın şöyle gelip iter 1 artı artı iter 2 artı artı ifadesini yapabilirim. Hatta arkadaşlar cout'la gideyim buraya Mehmet ifadesini de her seferinde yazdırabilirim. Endl ile birlikte. Yani artık iyice şey yapıyorum arkadaşlar. Yani bunu iyice abartıyorum. Tabi burada endl'yi almadı. Neden almadı? Çünkü şöyle alayım ben şunu. Bakın std'nin cout'u, std'nin endl'si. Hatta şu değerlerimizi de şöyle enter'la alalım. Şunu kaydedelim. Std'nin değerlerinin içerisine bakın bulamadığını söylüyor. Her döngünün içerisine bakın ben ne yapabiliyorum? Mehmet, Mehmet, Mehmet yazdırıyorum 5 kez bunun içerisinde ve bunu yaptırabiliyorum. <clears throat> Yani bizim aslında verdiğimiz döngülerin içerisinde bakın ne yapabiliriz biz? Bunların hepsinin swap pointer'larını da atayabiliriz. Bir for döngüsünde bunu da yapabiliriz arkadaşlar. Aynısını aslında while'da da gerçekleştirebiliriz. While döngüsünün içerisinde ben bunların değerlerini eğer implemente etmek istersem burada bakın farklı fonksiyon modlarını verebilirim. Örneğin bakın şimdi şöyle geliyorum. Sadece bakın burada hani algoritmik tekniklerimizi geliştiriyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle yanlış anlamayın. Şurada bakın bir while döngüsü var, değil mi? Şunu alıyorum bakın. Bakın iter 1, iter 2, iter 1, iter 2 değerlerini bakın buraya ben verdim. Şimdi bakın siz bu pointerların hepsinin değerlerini aslında burada spesifik olarak döndürebilirsiniz. Bu ne demek? Bakın şimdi iter 1 ve iter 2'nin içerisinde yıldız iter 1 1 artı artı yıldız iter 2 2 artı artı ifadesini aslında biz burada yapmışız. İçerik değeriyle birlikte bunların değerlerini de aslında arttırmışız. Hatta şunu neden yapmışız çok anlamadım. İçeriğini almışız ama kullanmamışız. Bunu yanlış yapmışız. Şimdi bakın bu swap pointer'ı ben yukarıya alabilir miyim burada? Hatta önce şey yapayım ben. Durun. Şunu alayım bir.
Şimdi bakın buraya geliyorum. Ve diyeceğim bakın buraya. Ve diyeceğim. Swap pointer'ı bakın burada çağıracağım. Şu ifadenin içerisine bakın. While'ın içerisinde. Çalıştırıyorum burada. Ha, and 2 ve and 1'i ben göremiyorum diyor. Bunu ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Iter 1'in içerisindeki ve iter 2'nin içerisindeki değerleri John 1, John 2'ye atadık ya. John 1 nokta and'i buraya koyuyorum. Şöyle John 2 nokta and'i de buraya koyuyorum. <clears throat> Bakın çalıştırıyorum. Ha, tabii şey değil. John 2'yi burada almamız lazım. Şöyle. Ve buradan çalıştırmamız gerekiyor. Şimdi bakın swap'in içerisindeki değerin içerisinde operatör yıldız ifadesini buraya verdi ya. Bu operatör yıldız ifadesinin içerisinde biz ne yapıyoruz? Bakın dikkat edin. Normal operatörü aslında burada elde edemiyoruz. Bunun içerisindeki değerle birlikte. Neden bunu yapıyor aslında? Şundan dolayı bakın. İterin değerlerini eğer biz burada bu şekilde veremiyorsak gidelim burada pointer'ı çağıralım. Ve buna yıldız ifadesini verelim. Şunun içerisindeki değerde. Swap pointer'ı bakın burada yine almıyor. Neden almıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi swap pointer'ın gidiyorum. Üçüncü bir türünü yazacağım burada. Şunları da hatta küçültelim. Şöyle. Şu kalsın. Swap pointer'ın değerini integer bir integer'a döndürüyorum burada. Ve return diyorum 1 diyorum burada. Hatta bunu da auto olarak alayım. Bunu da kullanabilirim. Şimdi bakın bunun geri dönüş değerini ben buraya döndürdüğümde arkadaşlar bakın. Swap pointer'ın içerisinde. Tekrardan çağırıyorum bunu. Bakın bu değerin ne olmasını istiyor? From void to bool olmasını istiyor. O zaman peki bunu o zaman ben bool yapayım. Ve buraya da hep false döndüreyim. Ben bunu kullanabilir miyim? Bakın şu anda bunun v ifadesinin içerisinde <clears throat> bunun geri dönüş değerinde swap pointer'ın içerisinde bunu kullanabiliyor muyum? Kullanamıyorum. Ama dikkat edin bakın biz 2'yi zaten değiştirdik. O yüzden bakın çünkü ben de şaşırdım neden <laughs> böyle olmadı diye. Heh, şimdi geldi. Şimdi arkadaşlar bakın 8 6 3 1 5 3 1 1 7 6 3 6 3 bilmem ne 8 1 1 7 6 değerleri aslında burada detaylı bir şekilde geliyor. Ancak arkadaşlar bakın buradaki değerlere baktığımızda biz bakın hepsini tek bir iteratörün içerisine koymak istediğimizde artı artıyı buraya koyup artı artıyı buraya koyup ben bunları da kaldırabiliyorum. Bakın bunlar nedir biliyor musunuz? Dilin fantezisi diyorum hep ben bunlara. Kesinlikle yanlış anlamayın. Şöyle tekrardan çalıştırıyorum. Çalıştırdığım değerlerin içerisine bakın. Bunun içerisindeki değerle aslında bunları şöyle tekrardan çalıştırayım. PowerShell'de bir hata verdi. Bakın 90485 55030 gibi bir değeri aslında burada bize detaylı bir şekilde aslında veriyor arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu enter'la bir aşağı alayım. Şöyle.
Enter'la aşağı aldım bakın. Şimdi ben buraya hep ve ya da koşulunu bir de koyarak buraya aslında <laughs> işlemlerini yapabilirim arkadaşlar. Şimdi std'nin içerisinde cout'un içerisinde Mehmet değerini ben yazdırmaya çalışayım burada. Std'nin cout içerisinde endl'sinin içerisinde de bunu yapmaya çalışayım. Bakın az önceki problemin aynısı burada olacak, değil mi? Bool'u aslında cast etmesi gerekirken bunu da yapması gerekiyor. Ancak arkadaşlar bakın general structure'ı ben burada yazdırdığımda bu std'nin içerisindeki v ifadesini ben burada yapmaya çalıştığımda bakın şu anda 92591 90 bakın 701 değeri geliyor. Bunu neden yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Biz buraya mesela bu Mehmet fonksiyonunu yazıyoruz ya. O fonksiyonu da bakın şöyle gidelim. Prototip olarak aşağıda yazalım. Bir void Mehmet fonksiyonu yazıyorum bakın buraya. Bu fonksiyonun içerisinde std'nin cout'unu alıyorum. Mehmet yazıyorum ve endl'yi koyuyorum. Std'nin içerisinde. Buraya geliyorum. Bool değeri veriyorum. Bu değeri sağlasın diye aslında. Ve buraya geliyorum. Return diyorum. Her döngü değerinde buraya false geri döndüreceğim arkadaşlar. Boolean türünden. <clears throat> Ve bunu yapmak yerine aslında artık Mehmet'in fonksiyonunu burada çağırıyorum bakın. Tekrardan çalıştırıyorum. Mehmet'i göremediğini söylüyor. Neden? Çünkü sen bunun prototipini vermedin bana diyor. O yüzden bakın buraya gidiyorum yukarıya. Mehmet'i yukarıya alıyorum. Yukarı aldıktan sonra bakın Mehmet fonksiyonunun içerisinde bunu tekrardan çalıştırıyorum bakın. Şimdi çalıştırdığımda arkadaşlar bunun içerisindeki değerde exit code verdi bakın. Bu neden yaptı? Mehmet'in ben değerini buraya aldığımda bu swap'in içerisindeki ifadeyle birlikte bakın. Biz ne elde etmeye çalışıyoruz ve değerini aslında burada bunun içerisine koymaya çalışıyoruz. Bakın şimdi burada return false veriyorum hep. Ama bu swap pointer'ın içerisinde de return false veriyorum. Z6 Mehmet function diyor ya bakın burada. Şu Mehmet'i ben buraya aldığımda bir fonksiyon template olarak bunu değerlendirmesi gerekirken şu anda değerlendiremiyor bakın. Şimdi bakın buradaki asıl sorun ne biliyor musunuz? Şu. Biz bunu yaptığımızda aslında bu derleyici while'ın içerisinde bunu defalarca çağırmaya çalışıyor ya. Bunu çağırmaya çalıştığında aslında arkadaşlar bu return olarak bool olarak aslında bir tane değer üretmeye çalışıyor. Ama bakın HPP'nin içerisinde multiple definition of Mehmet diyor ve first defined here diyor bakın. Şu kodun içerisinde aslında. Şu container'ın içerisinde bunu söylüyor. Bu yüzden bakın bizim verebileceğimiz fonksiyonların içerisinde bakın tek deneyebileceğimiz şey ne? <clears throat> Bu template yapısının içerisinde biz bunu tanımlamaya çalışıyoruz ya. Bakın şöyle alıyorum bunu. Bool Mehmet diyorum. Ve buraya da geliyorum diyorum ki bool Mehmet diyorum. Bunun declaration'ını veriyorum bakın. Bunun içerisinde. Bunun içerisinde bunun declaration'ını ben verdiğimde arkadaşlar bakın bu sefer ne yapıyor? Her seferinde aslında bakın bu fonksiyonu da çağırıyor. Ama çağırdığında hiçbir zaman için bunun değerlerini bana burada çıkarmıyor arkadaşlar. Return'ın içerisinde. Çünkü bakın 9 6 8 6 bakın gelmiş. Gördünüz mü? Burada aslında bu işlemi yapmamış. O zaman peki buraya gidelim true koyalım.
V işlemi aldık ya orada. True yaptığımızda bakın 9078 bilmem ne. Bakın ilk elemanı sadece swap ediyor. Ettikten sonra diğerlerinin hiçbirini yapmıyor arkadaşlar. Yani aslında burada Mehmet'te gelen değer her döngüde aslında true olsun false olsun hiç fark etmez. Ben bunu yazdırmak istediğimde aslında bunun döngüsünü sağlayacak şekilde aslında burada çalışamıyor arkadaşlar. Ama bakın buradaki hatayı aslında siz bu şekilde silebiliyorsunuz. Tabi bunlar arkadaşlar bakın dilin gerçekten çok fantezi yani hani bir kodun içerisinde gerçekten siz bunları bu şekilde görebilir misiniz? Kesinlikle görebilirsiniz. Ben olsam yazardım. Ancak bu okunabilir bir kod değil zaten. Sadece dilin kurallarını aslında çok detaylı bir şekilde size göstermeye çalışan bir kalıbın kendisi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bir sonraki derste aslında bu swap işlemleriyle bakın yine devam edeceğiz. Bunları devam ettikten sonra da aslında bilgimizi geliştirmek adına aslında ne yapacağız arkadaşlar? Bunların farklı formlarını yine bakın for döngüsüyle, while döngüsüyle, diğer döngülerle detaylandırmaya çalışacağız arkadaşlar.